Evet, uçak bizim bir tık avantajımıza geçiyor gibi görünüyor, uçağın geçiş güzergahı. Oyuncularımız yavaş yavaş uçaktan atlamaya başlıyorlar. Hangiler atladı? Van Dijk'ler, Elektralar atladı. Norveçlilere bakayım. Psikopat Norveçliler nereye atlayacaklar? Bu arada ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Rakip bizim bölgeye atladı. Hayırdır? Bu ne peki? Rakip neden bütün kuvvetlerini bizim bölgemize indirdi peki dostlar? Bu konu hakkında herhangi bir bilgim yok.
El Pozo'ya 12 kişi geldi.
Beyler 20 kişi geldi El Pozo'ya, haberiniz olsun.
Tamam kaçın abi, kaçın.
Kural ihlali yapıyor herifler.
Kural ihlali, kaçın ya. Çıkın çıkın.
Evet. Adamlar kural ihlali yapıyorlar. Oyuncularımızı düşürmeye başladılar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Doğrudan bizim bölgemiz olan, merkez bölgelerimizden biri olan El Pozo'ya atladılar ve oyuncularımız nasıl çıkacak buradan? Oyuncularımızın buradan çıkmasına imkan yok. Baksanıza, çok açıkta yakalandık. Ve çok kalabalık rakip. Çıkmamız lazım. Şimdiden bir oyuncumuzu, iki oyuncumuzu düşürdüler. Ve etrafımızdalar. Çok kalabalıklar. Bu neydi peki? Peki bu neydi? Adam bir tane ses vermedi burada. Sabahtan beri burada bekliyor bu adam. Bu neydi peki abi? Neler oluyor maçta? Evet, öncelikle bu videoyu yayınlamamda bana destek olan incehesap.com'a teşekkür ederim. Kutudaki çiziklere çok fazla aldırmayın çünkü bizim evde bir canavar var. Bunların hepsi onun eseri. Bugün Gaming Gecesi indiriminde sunulan Game Power Ogre RGB klavyesini inceleyeceğiz. Rakiplerine göre daha uygun fiyatıyla göze çarpan bu ürün RGB aydınlatmaya ve kırmızı mekanik switch'e sahip. Bu mekanik switch'lerin olayı ne? Mekanik switch'ler rekabetçi oyunlarda klavyeye dokunduğunuzda klavyenin oyun motoruna gönderdiği verinin süresini 1-5 milisaniye gibi aralıklara kadar düşmesini sağlarlar. Bu da sizlere büyük avantaj getirir. Her cuma 21.00'da İnce Hesap Gaming Gecesi'nde bu ve bunun gibi yüzlerce ürün indirime giriyor. Dilerseniz bir göz atabilirsiniz.
Çok güzel. Next bir kişiyi düşürmeyi başardı burada. Devamı geliyor. Dikkat etmemiz de lazım. Muzlu bir kişiyi düşürdü. Yazabilirsek çok güzel. Muzlu çok iyisin. İkinci kişiyi düşürdü Muzlu. Hadi Muzlu. Ah be Muzlu. Ama yazdık en azından bir kişiyi dostlar. Bir kişiyi en azından yazdık. Elimizden geleni ardımıza koymuyoruz. Rakip burada farkı 3'e çıkarıyor ve farkı 4'e çıkarıyor dostlar. Ama düşüklerimizi yazabilsek çok daha tatlı olurdu. Fark bu arada bizimkiler bir yandan desteğe geldiler bu tarafta. İki kişi daha düşürdük rakipten. Azaltıyoruz ufak ufak. İki tane oyuncularını yazmışız. Çıkarsak çok güzel olur artık. Çünkü bunlar yine toplanmaya başladılar. Fark yine 3. Fark yine 3. Yine geliyorlar, etrafımızı sarmaya çalışacaklar. Yani bir mangamızı yok ettiler burada kural ihlali yaparak. İki manga geldiler üstümüze. İki koca mangayla geldi rakip. İhlaller ihlaller. Bedelini ödeteceğiz ama. Bu bedeli ödeyecekler. Hak ettikleri bedeli ödeteceğiz dostlar. Bunu bile bile yaptılar. Kurallar çok açık ve net bir şekilde konuşulmuştu maç öncesinde ve biz yine araç bulamıyoruz. İki oyundur araç bulamıyoruz gerçekten. Bu arada oyuncumuzun üstüne bayağı kalabalık geliyorlar burada dostlar. Çok güzel spreyler. Ah be, ah be. 3 tane nokumuz var ama çekemiyoruz hiçbirini işte. Hiçbirini çekemiyoruz işte. 3 tane nok var orada gül gibi. Gül gibi noklarımız var. Buradan ekiplerimiz geldi bu arada. Düşürüp yazıyoruz rakipleri. Temizleyeceğiz dostlar. El Pozo'yu temizleyeceğiz. Başka yolu yok bunun. El Pozo'yu temizleyeceğiz. Ekiplerimiz yola çıktı. Bir oyuncumuzun peşinde ilerliyor rakip. Destek kuvvetler gelecek. Gelmek zorunda ama Goflar çok yakınlar düşman hattına. Goflar düşman hattına çok yakın bölgede bulunuyorlar. Arkamızda bir oyuncuları var. Dikkat etmemiz lazım. Anka Eagle bir kişiyi düşürdü burada ve yazdı. Sol ayak Ronaldo'lar geliyorlar desteğe. Los Leones'e, Los Leones diyorum. El Pozo'ya girdik dostlar. El Pozo'ya girdik ve rakip kuvvetlerini bölüp bölüp yok ediyoruz. Artık intikam ateşiyle yanıyor bizimkilerin göğsü. Sağlı sollu ilerliyoruz ama Heavies biraz fazla agresif gittiği için orada yerde kalıyor. Eagle biraz geri çıkman lazım Eagle. Arkadan desteği beklemen lazım Eagle.
Eagle içeride kalman lazım Eagle. Cıtırkınlar geliyor sol taraftan. Sol taraftan bir araç daha geliyor. Alan dışında kalacağız dostlar. Rakibi de alan dışında bırakmak istiyoruz. 24-23 durum. Düşürüyoruz rakip oyuncularını. Sağlı sollu tepeyi sarıyoruz. Ve düşükleri yazabilirsek çok tatlı olacak ama buradaki oyuncumuzu da yakaladılar. Buradaki oyuncumuz da düşük aldı ama yazamıyoruz düşüklerimizi. Çünkü şehir içerisinde çok fazla cover'ı var rakibin bu noktada. Eagle buradaki keskin nişancıyı yakalaması lazım. Saklanan oyuncularını henüz göremedik. Rakip de kendini de belli etmiyor bile bile isteye isteye. Burada tek başına bulunan bir oyuncuları var. Bunu yazmak için harekete geçmişiz dostlar. Düşüklerimizi kaldırmamız lazım. Rakip arkamıza konuşlanmaya başladı. Rakip arkamıza konuşlanmaya çalışıyor. Buradaki araçtan bir düşük çektik. Çok güzel. İki düşüğümüz var araçtan. Üçüncüyü de düşürelim. Taco yerde kaldı. One Days hemen Taco'yu kaldırması lazım. One Days hemen Taco'ya ilerleyecek. Sol ayak Ronaldo bir kişiyi düşürüyor orada. Ve yazıyor. Çok güzel. Henki yerde kalmış. Henki aman diyelim, kaldıralım Henki'yi. Buradaki oyuncuyu da düşürmüşüz dostlar. Durum dengede. Rakip takım yine arkamıza oynuyor bir kez daha. İki araçla geldiler arkamıza, arka bölgemize. Arada kalmayalım, çok dikkatli olalım. Yine rush'a gelecekler, yine kalabalık gelecekler. Bir kez daha. Oyuncularımız yerde kalıyorlar ufak ufak. Araç çıkıyor bizden bir araç. One Days çok dikkatli olman lazım. One Days çıkman lazım. One Days'in canı çok az ve düşüyor maalesef dostlar. One Days yerde kalıyor. Düşükleri çekmemiz lazım sisin içerisindeki. Eagle yerde kaldı orada. Durum 21-18, fark 3. Rakip yine bir kez daha etrafımızı sarmaya çalışıyor dostlar. Voldemort'un etrafında iki rakip oyuncu var. Voldemort'un etrafında pardon. Aslına bakarsanız çıkabiliriz ufaktan. Ne tür bir zarar gelir çıkarsak bilmiyorum. Zararı olur mu? Arkadaki oyuncumuz, hangardaki oyuncumuz yakalaması lazım buradan birkaç kill. Tepeden destek atışları geliyor. Uraslardan ve Kuzgun yerde kaldı. Maalesef düşüyor. Van Dijk'i de kaldıramadık. Elektra nereye gideceğine karar veremedi ve aracı spin attı. Cıtırkınlar bir yere kafa attılar galiba. Evet, yukarıya kafa atmışlar. Buradaki oyuncularını temizlemişler dostlar. Onlar da bizim yerleşkelerimize doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Ama düşükleri var. Düşürüyoruz, yaklaştırmıyoruz ama durum hala dezavantajımıza ilerliyor. Çünkü sol taraftaki cepheyi kaybediyoruz. Sol tarafta elekstraları kaybetmişiz. Rakip buradan 3-4 kişi geliyor. Durum 18-13.
Şu noktada bir şeyler yapmamız lazım fark açılmadan. Çekersek düşüklerimizi çok tatlı olacak ama çekemiyoruz, maalesef çekemiyoruz düşüklerimizi. Buradaki cepheyi kaybediyoruz dostlar. Rakip kural ihlali yaptı. Yani şu maçı ne diyeyim ben bu maçla ilgili bilmiyorum. Ha, büyük karaktersizlik yaptılar, yalan yok. 9 kişi kaldık. 9 fark açıldı dostlar. Cıtırkın yerde kaldı. Soldan atışlar geliyor. Cıtırkın'ı yazmamaları lazım ve yazdılar maalesef ki. Jackibian güzel fake attı rakibe. Hydraz yerde kaldı. 8 kişi kalmışız dostlar. 8 kişi kalmışız ve buraya rush gelecek sanıyorum ki. Bir oyuncumuz yerde burada. Sağlı sollu etrafımızı saracaklar bu bölgedeki oyuncularımızın. Evet, yine sarıyorlar. Evet, kafa gelecek buraya. Ve yazdık buradaki düşüklerinden. Kafayı tutarsak en azından bir şeyler olur belki. En azından kafayı tutarsak bir şeyler yapabiliriz ama çok zor, çok zor durumdayız. Sol taraftan tuttuk bu arada kafayı. Ama neler yapacağız burada bilmiyorum. Rakibin burada birkaç oyuncusu kaldı sadece ve aşağıda ekiplerimiz birer birer düşmüşler. Bir oyuncumuz kalmış, onu da yazıyorlar dostlar. Bu maç burada bitiyor. Bu kural ihlali ile ilgili bir konuşmak istiyorum ben. Kural ihlali ile ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bu maç iptal edilmesi lazım. 20 kişi bizim bulunduğumuz bölgeye doğrudan atlayıp kural ihlali yaptılar. Bunun adı nedir siz çok iyi biliyorsunuz halk arasında. Ya oyun stili değil, nasıl oynarsa oynasın ama kural ihlali yapmasın. Kural belli, olay belli, her şey belli yani.
Yani evet, ben onu dedim yani bir kural vardır.
Her şey belli.
Kuralı da çiğnerse adam hata yapabilir, bilerek de yapabilir. O kendi özgür iradesi.
Yani.
Yani kuralda sonucunda katlanması gerekiyor.
Aynen öyle. Maçın iptal edilmesi lazım ya da tekrar oynaması lazım. Çünkü oldu o zaman, hadi biz de kural ihlal edelim, gidelim adamların kafasına.
Siz mesela bu organizasyonu yaparken bu kural ihlallerinde
Ya bir de maç başında özel özel konuşuldu bu olay yani. En çok da o biraz kafama attıran olay. Yani bu olay konuşuldu maç başında. Rakip takım sunucusu Adam hem Observer'dan maçı yönetmiş Twitch yayınında hem de kural ihlali yaptı adamlar ve maçtan 10 dakika önce dedik ki Batı bizim, Doğu sizin. Adamlar dedi hayır, biz Batı'ya da gideriz, Doğu'ya da gideriz, kafamız nereye isterse. Öyle oynayacaksanız oynamıyoruz, maç iptal yazdık ve adamlar gittiler yine doğuya, yine batıya atladılar. Batı bizim olduğu halde bu maç iptal. Bu maç iptal. Bu insanlarla bir daha da etkinlik yapmıyoruz ve Discord sunucumdan bütün hepsini banlıyorum dostlar. Kural ihlali yok diyenlere gelsin. Tamam. Bakın alnımızın akıyla yenilmeye karşı değiliz. Yenildik abi Fransa'ya, sustuk. Rusya'ya yenildik, sustuk. Ama bu başka bir şey. Adam hem yayını ghost, daha doğrusu hem oyunu ghostluyor. Oyunda o da benim gibi izleyebiliyor yayıncıları. Hem de takıma bilgi veriyor maçla ilgili. Ve bununla da yetinmeyip buyurun kural ihlaline gidiyorum şu anda. Buyurun kural ihlaline ilerliyorum. Bakın kaç kişiler. Kaç kişiler Allah için. Burası bizim bölge. El Pozo bizim. Ortadan itibaren kuzey bizim. Bakın bakayım ortadan itibaren güneye bir kişi atlamış mı? Bir kişi atlamış mı? Tüm takım 32 kişi kural ihlali yaptılar. Bile bile. Bile bile 32 kişi kural ihlali yaptı rakip takımdan.